İki tane konu var, asıl konu. Bir tanesi sel afetinden dolayı köyümüz mağdur edilmiş, afet bölgesi ilan edilmiş, olmaması gereken bir şey.
Bir de heyelan.
Çünkü burada heyelan var diyerek DSİ'nin tuttuğu bir rapor var. Ve dönüyorum o raporu tutan DSİ müdürüyle ya da müdür o kurumdaki mühendislerle görüşmek istediğimde onlar şu an burada yok ama ne istiyorsunuz? Yani orası tamam, tutuldu rapor, onlar mühendis yaptılar. Onlar mühendis de ben de bu köydeyim, bana gösterin nerede olduğunu. Diğeri köyde olmayan heyelanları köydeymiş gibi göstererek sırf bürokraside, oradaki idare amirlerde bakın gördünüz mü gene köyde akıntı varmış ya, vay anasını köyü kaldıralım dercesine onlara o beyne o şey yerleştirmek istiyor.
Ya yansıtılıyor.
Lanse ediyor.
Neticede biz köyde heyelan olmadığını söylüyoruz. Sayın Valimiz, gerekli kurumlar kimler olursa buyursunlar gelsinler, misafirimiz olsunlar, gezelim hep beraber. Köyümüzde Esma Hanım'a örnek gösteriyoruz. Esma Hanım halkına da saygılar sunuyorum, muhtarına da. Çok güzel ağırladılar geçen oraya gezdiğimizde. Bizim Esma Hanım'da bir selde giden 30 ev, bizim burada 1950'den bugüne kadar giden ev sayısı 10'dur. 10.
Toplamda.
Toplam 10'dur. Bütün selleri karıştırsak bile.
Ve can kaybı olmamış.
Kim? Neticede muhtar burada görev yapmamak için direniyor. Köylüyle bir araya gelmemek için direniyor. Bu köyü kaldırmak için sebebin ne olduğunu bilmiyorum. Halen direniyor. Bir hata yaptık ama dönelim. Ne istiyorsunuz arkadaşlar? Beraberiz. Tamam hadi valiye gidiyoruz. Ya da nerelerse demiyor. Demediği gibi de halen görevin başında duruyor gibi görünüyor. Gene söylüyorum, tekrar ediyorum. Sayın Valimiz bu toplantıdan sonra gerekli kararı alacaktır, inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi bizim bu köyümüz 150 yıllık bir köy. Daha sel nedeniyle, heyelan nedeniyle hiçbir can kaybı, önemli bir mal kaybı da olmamıştır yani. Bu ıslah çalışması yapılırsa bu köy rahatlıkla kendi şeyini yürütür. Bu nedenle bu köyün kaldırılması uygun değil yani.
Esmahan'da olan yatırımın yarısı Fındıklıaksu Köyü'ne yapılsaydı biz bu durumda olmazdık. Ayrıyetten bizim burada bir iletişim kopukluğumuz var. Şöyle, muhtarımızdan bilgi almak için herhangi bir iletişime geçemiyoruz. Geçemediğimiz gibi muhtarımıza şunu diyoruz. Hani tamam, devlet burada bir şey yapıyor olabilir. Biz devlete de yardım edelim. Burada kazmayı küreğe alalım. Bu suyu İstanbul'a veya Düzce'ye ulaştıralım. Muhtarım ya bize burada yanlış anladığı konu bizim yani muhtar diyor ki bizim şahsımıza Siz bitiriyor.
Kişiselleştirmeye çalışıyor.
Kişiselleştiriyor olayı. Biz kişiselleştirmiyoruz. Bizim derdimiz köyümüz.
Derdimiz köy.
Bu köyde bir şey yapılacaksa ve bu köyden bir şey nem alınacaksa buradaki herkes bunu bilmeli. Ortak karar alınmalı. Bize de bunu doğru bilgilendirmeli. Yani biz muhtara bize açıklama yap dediğinde farklı bir mecraya işin götürülmesi halkı birbirine koyuyor. Yani biz şu anda köy olarak ikiye bölünmüş durumdayız. Biz ilk önce muhtardan şunu bekliyoruz. Yani muhtarın şahsi kimliyeti, yaptığı ticaret bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren kısım köyü bu duruma soktu. Bu durumdan bir şekilde bizi çıkarması. Biz Sayın Valimiz de yeni valimiz de gelmiş, hoş gelmiş. Ondan da bu konuya bir el atmasını istiyoruz. Bu köyümüzün tekrar köy olarak bizde kalıp tekrar biz buraya geldiğimizde
Elektriğimiz, suyumuz.
elektriğimizi, evimizi yapmak istiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Buradaki insanların çoğu atasından dedesinden kaldı. Buradaki insanların çoğu dedesi, annesi, babası bu köyde yatıyor. Biz bu köyün coğrafyasıyla, bu köyün deresiyle, bu köyün nasıl bir hareket yapacağını çok iyi biliyoruz. Buradaki insanlar hepsi biliyor. Bu kadar bilinçliyken, bilinçli olduğumuz için biz bu köyde hiç can kaybı yaşanmadı. Biz muhtarımıza bunu iletmek istiyoruz. Yani biz bu köyde yaşamaya alışkınız. Biz valimize bunu iletmek istiyoruz. Biz burayla yaşamaya alışkınız. Buranın bize nasıl bir şeyler yapacağını biliyorum. Tabii ki buralarda toprak kayması oluyor. Belki biz buradan gideceğiz. 10 gün sonra yağış olacak, burada sel olacak. Olabilir, burada dere var. Ama biz buranın nasıl olduğunu biliyoruz. Buradaki abilerin hepsinin traktörü var, kepçesi var. Burada sel olduğunda nasıl burada uğraştıklarını kendileri biliyor. Hepsi biliyor. Burada yani Muncurlu koyunda olan bir göçük için köye gelmeyin gibi ya da hastalarınızı çıkartın tarzında konuşma yapması hiç uygun değildir. Bizim köyümüze karalamaktır bu. Bizim devletimiz güçlü. Çok güçlü. Bizim devletimiz orada yol kapanırsa buradan Düzce'den helikopteri kaldırır, buradaki hastayı alır, Türkiye'nin bir ucuna götürür. Bizim devletimiz güçlü. Yani bu devletin gücünü bizim muhtarımız halka karşı tehdit amaçlı kullanmaktan vazgeçmeli. İlk önce bu devletin gücünün imkanlarını buradaki halk, yani köylüye sunmalı. Yani bizi devletle korkutmamalı. Biz devletini seven insanlarız. Buradaki herkes devletini seven insanlar. Bugün bu devlete en ufak bir yanlış yapar, burada hepimiz gideriz yani. Biz köyümüzü seviyoruz. Bu köyümüzü bize versinler.
Şimdi bu köyümüzde 99'da da sel oldu. Ufak tefek seller oldu. En son işte 2 yıl önce selimiz oldu. O sel nedeniyle tabii gündeme gelmeden, hiçbir şey köylü duymadan bir prosedür çıktı. Ne çıktı? Köy kalkacak. Nasıl kalkacak? Olağanüstü hal bölgesi ilan edildi. Sel bölgesi, işte uçuk var, işte kaymalar var filan falan dendi. Ama hiç kimsenin haberi olmadı bu konuyla. Doğrusunu konuşmak gerekirse. Biz köyümüzü istiyoruz. Fındıklıaksu Köyü yok olduktan sonra ben Musa Baba'da ne işim var? Musa Baba'yla ne işim var veya şehirde ne işim var? Biz köyümüzü istiyoruz. Benim büyük dedelerim, nenelerim burada mezarlıkta yatıyor. Bütün aile, dostlar, herkes burada yatıyor. Biz bu köyü yok edersek onlar bize ne yapar? Beddua ederler. Onun için biz bir kalemle bu köyü silip atamayız. Çünkü 300 yıl bir şeyi var. Geçmişi var bu köyün. Dedelerimizin 300 yıl geçmişi var. Torunların da bu köyü silip atması hiç iyi bir şey olmaz. Onun için biz köyümüzde en çok istinat duvarı istiyoruz. Devletimizden istinat duvarı. Bak 50 yaşındayım, öyle büyük bir heyelan bir görmedim. Böyle büyük bir heyelan göstersin. Göstersin. Yani şurası uçtu heyelan. İşte şuraya geldi, buraya geldi, uçtu, şurayı kapattı desin. Ben kendim bu köyü bırakıp gideceğim.
Yani dört tane firma betoncu santrallerine versek, 5'er yüz metre versek bunu bir ayda buranın betonu olur. Böyle sağa solu yaparlar yani.
Esma Hanım'da 7 kişi öldü. Bizim köyümüzde sel olarak afetten ya da herhangi bir kaçmasından dolayı bir insana herhangi bir can kaybı olmamıştır. Yani anlatmak istediğimiz bu. Bizim muhtarımız, bak bizim muhtarımız diyorum, başka köyün değil, bizim muhtarımız kendisi. Ama bir şeyde özellikle bu köyü kaldırmak için onu anlayamıyoruz. Niye bu kadar ısrarla bu köyü kaldırmak istiyor?
Köyümüzdeki en büyük sıkıntılardan bir tanesi buradaki değerli arkadaşlarımızın bizlerin seçmiş olduğu muhtarın köyümüze sahip çıkmayarak bir hata yaptım dönemiyorum demediği ve biz bu kadar toplantı istememize rağmen vali yasakladı demesi ve vali bizim böyle bir toplantı yapmamızı yasaklar mı ki yasaklamaz.
Yani onu diyemiyor ya. Öyle bir şey nasıl olur ya?
Çocuklar, oğullarım, gençler, arkadaşlar gelin bakayım ne istiyorsunuz ki der valimiz. Bizim sözlerimiz valiye götürülmemiş, hatta yanlış anlatılmıştır ve köy muhtarı bizim köyü satmıştır diyeceğim.
Evet.
Bu kadar.
Doğru.
Ve bu köye sahip çıkan muhtarın da bugünden itibaren Sayın Valimize rica ediyorum, bugünden itibaren görevde olmamasını arz ediyorum.
Doğru.
Bizim köyümüz selden dolayı da değil aslında. Heyelandan dolayı da değil. Afet bölgesi ilan edilmesinin tek sebebini de şöyle görüyoruz. Daha sonraki yapılan açıklamalardan anlıyoruz ki burasının sel afeti adı altında afet bölgesi ilan edilip sonra da onu köyün değerleştirilip değerini kaybederek istimlak etmek ve yerine baraj koymak. Hazır köy zaten kaldırılmış, yerde para etmiyor. İstimlak ediyoruz diyerek köyü yerinden kaldırmaktır. Biz de buna kabul etmiyoruz tabii.